Narsist kimdir? Yanındakinden beslenir. Yabancılara naziktir. Kaybedince peşinden koşar. Yanındayken yüzüne bakmaz. Empatiden yoksundur. Her şeyin en doğrusunu o bilir. Hatasını kabul etmez. Yanındayken senden beslenir ve seni hasta eder. Aldatmaktan asla ve asla çekinmez. Arkasında tükenen birini bırakır ve onu tüketene kadar da ondan beslenmeye devam eder. Beslenirken derin yaralar açar. Sonra da yaralara deva oluyormuş gibi davranarak seni bağımlı hale getirir, senden koskocaman mükemmel bir bağımlı yaratır. Kime? Kendisine.